I'm back in my bag, yo.
Açıyorum draftı.
Conscious. ISO. Diamond. Back in my bag and I ain't gotta brag, I do this shit for real. When we was down and share a meal.
Düzgün bir taktik alalım. 4-4-2 oynayalım.
We put the shit in with no steering wheel.
Kazanıyoruz hadi.
Shorty throw that thing back, pair of heels, yeah, and she be riding on that thing.
Öndeyiz. Bu kaptanlar ne? Neymar alsaydım keşke. Neyse önemli değil.
Yeah, I love them dark skin, brown skin, caramel. You know I
Grizu, Højlund. Højlund'u mu denesem 90 pace.
turn the head, cause when she
Buram deneyeceğim ya. Shadow'lu da. Højlund aldım.
Back on them like we Huey and we Riley. This that back in my back, back again so highly.
Larsson. Katoto.
This that back in my back flow, we back to this that back in my back flow, we bring the force like Tommy.
Kane. Larsson deneyelim. Milner.
Back in my back flow. Back in my, yeah, back in my,
Bernardo Silva.
yeah, I'm back in my bag, yeah.
Georo'yu kart çektim Georo'yu. Ay çok kötü kadro atıyorsun ya.
Back in my back.
stacking it was happening. Everything been Gucci got me feeling like I'm Dapper Dan. Life has been a movie, yeah, so shout out to the cameraman. Pull up to the scene, it's going down like an avalanche.
Steady going up like a travel plan. Homer Simpson face, lucky power plant. Yeah, I'm off that dope. Like at the millies, I don't club hurts.
Şaka mı bu draft?
Give the word if it's a cinchi, Lord forgive me. Still having motion, dog, so why would I slow it? Make it rain on them, bust a band, then you throw it. We was steady having it, even at our lowest. High speed road runner, keep my motor going.
Hey, hey, people feel away, but they don't show it. Gotta watch the people that surround you, that you grow it. They be coming around you with some plans to steal your moment. Soon as I she be like, baby, where you going? Never slowing down. It's enough to go around. Yeah, you probably knew it's then, but really you don't know it's now.
Oo.
Blood is showing tell, but all my know me well. It was either chase a dream or go to jail, but none of us ain't go to Yale.
And we going back to back on them like we Huey and we Riley. This that back in my back flow, we back again so highly. This that back in my back flow, we back to change the climate. This that back in my back flow, we bring the force like Tommy. Back in my back flow. Back in my, yeah, back in my bag, yeah. I'm back in my, yeah, I'm back in my bag, yeah. I'm back in my, this my, back in my bag flow,
Yeah, not for real. Double I. Do or die, you already know. Don't try. This at home, cause none of y'all really.
Biraz toparladık. Makalele oynamadık mı Makalele Geyoro? Dembele. Kaleci atması lazım. Gerçi Chevalier varmış, güzel. İkonu mikonu gelsin ama ya. Dedim ve Cruyff geldi. Ben bayağı toparladık. Modric çektim. Son bir tane daha. Peki oynayalım mı? Oynayalım, tamam toparlandı. Rashford'u dağıt. Geyoro iyi kart.
Hocaların bir faydası yok. Peki tamam, güzel takım. Vazgeçecektik oynamaktan ama oynayalım. Højlund sokacağız bir ara. Larsson'u kanada atarım. Aa, Leao bir kimya olmaz ki öyle. Oynar gerçi, bir şey olmaz. Hacı oynanmaz mı? Yani denedik çok fazla Hacı'yı zaten. Makale'yi denememiştim. Geyoro'yu da onu deneyeyim. Bütçe fark etme. En iyi sağ bek kim? Reece James'tir muhtemelen. Simba Larue. Gel bakalım. Yavaş yavaş. Ben Leao'yu santrafor alacağım. Bir kimya da olsa deneyeceğim. Biliyorsunuz bu hafta şov yaptı. Larsson'u kanada atayım. Hatta Larsson'u çıkarayım direkt. Buraya bir Rashford çekelim. Böyle oynayalım. Sarmazsa ilk maç salarız. Sorun yok. Geyoro. Aa, güzel gol. Burada biraz daha pas hatası oynayacağım ya. Ah, atmadım. Memir Mengin hoş geldin. Güzel. Ciddiye alalım azıcık. Gol olur. Bir daha. Çok iyi pas Rashford. Corner dokundu. Nasıl dokundu hiç fikrim yok ama dokundu. Leao fark yaratıyor yine. Ne engelledim be? Penaltı. Dur. Bugün de penaltı kaçırmadık çok şükür. Offside. Uf, çok iyi çalım. Çok rahat. Herkese veriyor iyi kartları.
Scripted trash. Vay, oyuna sallıyor. Adam oyuna sallamış, haklı. Yine Gullit geldi. Ne yapıyorum ya? Bir ara topu alsana. Aa yedik yine. Ha. Ne varsa Leao'da her zaman diyoruz. Her zaman. Atacağım onu. Değil mi? Atamayacağım. Tamam, okey. Evet hocam. <laughs> Ya ben bu kartı gerçekten iyi kullanıyorum galiba. Stoper mi? Gullit. Gullit stoper oynatıyor lan adam. Hocam olur mu öyle şey ya? Cruyff. Ah be, onu da geçerdim de kötü oynadım. Giderim. Gol. Fizik ya, fizik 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 fizik. Emre Kayır'ın ileride olayı fizik. Fizik olmadım zorlanıyor. Bizim chatimizde hep soru sorarlar. Ben rahatsız olmuyorum. Bazen çok şey oluyor, ben cevap vermiyorum. Soru cevap gibi. Mehmet Çakar dur. Haklı bir isyan ama. Ben bazen dalıyorum herkesin sorusunu cevaplayacağım diye. Kalkın lan, düşmeyin oğlum hepiniz. Bırak beni.
People always asking,
Cruyff. <clears throat> Bence diğerlerine göre daha zayıf bir kadromuz var ama çok kolay geçiyor. Çünkü sevdiğim oyuncular var şu anda. Ha, ben zaten değiştirmişim, kafa gitti. Para kazanma taktiği ben bilmiyorum ya. Ben SBC yapa yapa FUT Champions oynayana kasıyorum.
see me on the holidays. All the years my dad Been locked up, now he finally free. Breaking generational curses, started with me.
Para kasarak ilerlemek zor ama oynamaman lazım.
Friends, they depending on me.
Çünkü para parayı çekiyor oyunda.
On my back and I know how I be.
Çok para için çok fazla parayla uğraşman lazım.
Ain't no shame in my game, I wear my heart on my sleeve.
Ama komşunun Leao'su atamadı bak, gördün mü?
Got the heart of a lion, so they know I'm a king. People see me all the time and say the thing.
Hakiminin kartı gelmedi hiç.
Then they hit me back saying, yo, when we gon' link?
Step over, set shoot.
But I ain't got the time today.
Hayır. Hayır. Ha.
Probably hit you if I'm round the way. I be in the crib, that's where I hibernate. They can only see me on the holiday.
Ne? Sen Süle misin?
When they see me, it's different forms. 'Cause we steady elevating through the storm. Ain't no putting off, yeah, we just putting on. So breathe. They take your kindness for weakness and your presence for granted. The moment you give up your access, then they stories recanted. How he come out standing tall all the time, he was sure-handed.
Mini çıkarıyordu. Good night.
And how the root of all evil get recycled and replanted. Yo, don't abuse your privileges. Home is where the village is.
Taktik galiba değil mi?
The portrait don't go based on somebody images.
Oyun sevdiğim oyunculardan öte taktik hocam.
Discover sources, word to Jehovah, they're your witnesses.
Ben geride kal demiyorum hiç forvete.
But torture for all the scrimmages.
4-3-2-1'de. Tam tersindekini çıkar.
Give some of what you got so they could feed off.
Dutch Lions.
And they give them more than they had just to bleed off. When nothing in return, yo, it's time to clean off.
Duda'ya bak, korkunç.
The world they was to peel off.
Cantona Lewandowski ama bizim kimimiz var? Bizim Leao'muz var.
Was a man unscathed with three letters engraved.
Leao eşittir win.
Lord knows he was saved.
Görelim öyle mi?
On mama's love he was raised. The final course has been paid. Ain't no coming back this time. I booked the ticket one way. Maybe I'll return someday.
Lan ne yapıyorsun oğlum? Bak. Bak. Hah. Aferin Chevalier. Same. Çık dışarı Larsson, çık. Nasıl kötü yaparlar seni? Larsson severdim ben ya. Aa geçmiştim. Son çalım. Son çalım. Sam. Çok hızlı. Çok hızlı Leao. Sen de böyle hızlı olmasın. Yedik. Hadi Leao oğlum hadi. Santrafor'a geçtin, yaparsın artık. Seviyoruz. Şu step over var ya, inanılmaz güçlü gerçekten ya. Bak yine farkını yarattı orada. Hocam olmaz. Bugün değil. Verdim pasını. Bir daha verdim. Bir daha, sıkıntı yok. Bompastor Angelino koş kızım. Evet. Aşkım Leao. Geçersin onu. Kompany'ymiş. Penaltı.
Geçerim bunu. Bir şey yok ya. Giderdin. Ben de. Ben de. Ben de. Ben de. Ben de. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Bu Geor'un aldığı pozisyon iyi bayağı. Ne yapıyorsun oğlum? Ben oraya koşmuyorum bak. Allah Allah. Bompastor'un bu kartı en iyi sol bek mi? Çok iddialı. Fazla iddialı. Theo Hernandez ne yapıyor o sırada? Olmazlar olduruldu. Oy. Git Leo. Makalele. Niye sana güvenip pas attım ki? Benim hatam. Ya ben var ya gerçekten çok hatalı oynuyorum bu oyunu bugün. Çok kötü, çok kötü, çok kötü. Gitti konsantrasyon GG. Offside. Değilmiş. Oyna buraya. Sağ gitti. Sendeyim Leo. Koş Leo. Direksiyonu çok kırdın be Leo. Dünyanın en yavaş şutu çıktı. Ronaldo iş yapar mı? Zor birazcık ama oynatırsın tabii ki. Kötü değil. Makale çık dışarı. Højlund gelsin. Ama nereye gelsin? Şuraya gelsin. Cruyff'u merkezden çekmeyeyim ya. Bu ne oğlum? Oyuncu yokmuş ki bizde. Kaybetmeyelim, kaybetmeyelim. Hacı. Georgi Hacı. Çok şık.
Orada bir ince vücut çalımı geldi. İşi bitirdik. Ay, evet, Mings'i değiştirebilirim, doğru söylüyorsun ama geçti zaten. Süper. 5-0 5 1 3 0 4 3. Güzel. Hacı Hacı Hacı. 1518 mega paket, 2 tane mega verdi. İyi lan.
What's good, Dama?
Beklemen daha iyi. Açalım.
ISO to the
Bir daha mı draft, yoruldum ya.
open up the door, watch all the G's forward. Smoke clouds follow while we hit another quarter. 50 feel like a transporter.
Kaç saat yayındayım ben? 5 saat olmuş.
It's a privilege that's 100 on my broski.
Yeter hocam.
1-2 punch, damn this thing hitting fully.
Sonlara doğru yoruldum artık yayında da.
Back up by Dama, shot boy Cushy.
Draft kazanamadık, üzdü benim. 2 megamız var.
Now I'm everything I could be. Shades on with a hoodie. Off a little something, so you think my eyes closed.
Otavio.
These is one and none, no baby.
Ay ay ay.
Taking blockheads out of tacos. Getting so much packs like we gotta scan a barcode. Getting so much
Hemen uyumayacağım ya. 2 saat sonra uyurum.
so indies, but you didn't.
Yemeğimizi yiyeyim.
Now you
2 saat sonra uyurum ben erken. Rahat ol. Sen merak etme.
yeah, you know told her pull it over, got a Reno rice though.
Biz bu işleri biliyoruz. Bu kim Allah aşkına?
Every checking in the closet.
Zambrotta, Robertson. Bompastor. Robertson al bence. Gerçi Zambrotta da iyi.
He a true
Hangisinin fiyatı daha yüksek onu al ya. Bu ne abi, hiçbir şey atmadı.
days, yeah, we used to be on getting so much in this mine is what you make it, then every day's a turn.
Bitti mi? Bu kadar mıydı? Bir tane daha mega yok mu? Harbi bitmiş lan.
I ain't never settled, so you better up the skirt. Put the pedal to the floor, yo, check the dashboard. Getting so much, well, it's so much in this world. Mine is what you make it, then every day's a turn. I ain't never settled, so you better up the skirt. Put the pedal to the floor, yo, check the dashboard, cause they open up the door to G's forward. Smoke.